Nereye?
Yavaş yavaş burayı çekelim. Beraber gidelim.
Ama kaymayalım ha.
Burası değil, o yüzden beraber inmemiz lazım.
Tehlikeli orası biraz.
Olur mu?
Islak ama. Islak biraz.
Beraber yani uzaklaşmayalım yani.
İşte ıslak biraz.
Ha?
Islak. Yabani hayvanlar gezmiş burada.
Yok değil de.
Yok, geç saate kadar kalınmaz.
Bir yabancı yani uzak durmamamız gerekiyor.
Yok, onu anladım da. Dikkatli gitmemiz lazım.
Çok fazla inme yine de ya. Islak çünkü. Tehlikeli olmasın. Kayalık çünkü. Daha fazla inilmez herhalde. Köpürmüş deniz. <laughs> Deterjan dökülmüş gibi. <laughs> Oo, mükemmel. Manzara işte bu. Oo, çok güzel.
Fazla
Yok, tamam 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 tamam. Tamam, gitmiyorum.
Biraz.
Tamam, gitmiyorum. Buradayım. Sen de gitme.
Ya ben
Tamam. Tamam, ben de biraz geri çekileyim. Çok tehlikeli. Bu da denizin en sakin hali. Buralara kadar dalgalar gelmiş.
Bak bunlar.
Yo, burası da çok güzel. Geliyorum. Buradan da çok güzel çıkıyor. Orası tam bir yeraltı şehri. Güneş öbür tarafta kaldı.
Çekmiyor fazla.
Hı? Çekmiyor mu? Benimki çekiyor. Şu anda sorun yok internette. Yani öyle görünüyor. Biraz yükseğe çık.
Burada daha iyi.
Tamam, geliyorum bir dakika. Dikkatli gelmem lazım. Tamam. Çok aşağılarda internet fazla çekmiyor. Ama buradan daha güzel görünüyormuş. Çok net görünüyor buradan. Buraya kadar dalgalar gelmiş. O kadar yükseliyor yani. Şurası da güzel karşısı.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Çıkalım.
Yukarı. Yukarı doğru gidelim.
Yavaş.
Ben yavaş yavaş, ben kapatmadan devam ediyorum. İnternet bozuk çekerse de sorun olmasın. Azıcık. Belki ara ara internet çekmeyebilir. Çünkü tamamen internetten uzak bir yerdeyiz. Yani çekmesi şeyde.
Ne kadar iyi ya. Burada piknik yapılır.
Hı?
Burada piknik yapılmış yer.
Evet, çok güzel.
Şurası çok hoş.
Hı.
Yani kim bir de burada ot çıkar. Deniz de şurada.
Çok güzel burası. Aynen öyle.
Burası, burada piknik yapılabilir. Çok rahat.
Bak şeyler gelmiş, hayvanlar gelmiş.
Görüyor musun? Hı?
Ayak izleri var.
Yok yani şey diyorum, burası çok çayır.
Tabii tabii, çok güzel bir yer.
Çayır.
Aynen öyle.
Yani çayır çimen.
Bir düz bir yer. Tabii tabii. Aynen öyle. Çayır çimen geze geze.
Ya
Bak inekler gelmiş buraya. İneklerin izleri onlar. Çayır çimen geze geze. Hamsilos. Çok güzel bir yer. Manzara süper yalnız.
çok çok güzel.
Kesinlikle. Sabahleyin güneş şuradan doğuyor. Kar tam karşıdan. Tabii gün batımı şimdi arka tarafta kaldı.
Muhteşem bir yer.
Kış olduğu için. Kesinlikle. Dönecek gelecek güneş.
Öyle de güzel.
Tabii tabii. Ama fazla derin yalnız. Çok iyi yüzme bilmek gerekiyor.
Var, yani yer var.
E tabii ki. Hani kum yok yani çünkü. Derindir yani. Çok iyi bildikten sonra sorun olmaz zaten. Tekneyle gelip bağlandı. İnternet ara ara gidiyor zaten. Yine de iyi çekiyor sanırım. Görüntüye bakılırsa. Tam bir uçurum.
Yani.
Şu tarafa gidelim.
Çok iyi yerler.
Şu karşıya geçelim.
Yok. Bir taraf var.
Tamam. Tenten o.
Nasıl yer?
Mükemmel. Şu manzara çok güzel. Şehir manzarası.
Evet. Sinop daha iyi görünüyor.
Evet. Bu taraf çok güzel görünüyor şehir. Şehir uzakta kaldı. Ah.
Oraya
Ormandan gidelim. Şimdi ormandan doğru şu karşıya geçeceğiz. Karşı tarafa. Şu karşıya geçeceğiz. Ormandan, şu ormandan dolayı oraya geçeceğiz. Yani çekmezse bilmiyorum. O şehir çok güzel görünüyor.
buradan bir tane çekeceğim ben.
Çeksen. Ben şu anda kapatmadım zaten. İnternetim açık. Hala canlı yayındayım. Manzara mükemmel. Bakalım ormanın içinde çekecek mi? Şimdi ormanın içinden karşı tarafa geçiyoruz. Çekiyor gibi görünüyor. Mükemmel manzara. Sanırım koyun manzarası görünecek oradan. Hamsilos koyu. Şuradan. Çıkabiliriz. Çıkmışlar mı?
Oradan oradan.
Şu öbür taraftan mı? Dur. Zaten belli oluyor patikalar. Şuradan da iniyor galiba. Baksana belli zaten. İnek. İneklerin gittiği yerden gideceksin yollarından. Onlar geçebildiyse biz de geçebiliriz. Oho, süper bir manzara. Allah sok. Gerçekten çok güzel. İşte burası. Hamsilos. Şimdi kapatıyorum şimdi. Yok yok, şimdi bağlandı. Şurada çekiyor yalnız.